Filmde oynayacak ama nasıl oynayacak diye bir sorar mısınız?
Makedonlar genelde beyaz olur efendim ama siz esmerleştiniz.
Evet, yandım ben.
<laughs>
Ben niye yandım? Şey işte. Ee, oğlanı denize götürüyorum sürekli. Denizi çok seviyor. Yüzmeyi çok seviyor. İşte boş olduğum vakitlerde onunla beraber takılıyoruz. Güneşin altında bayağı. Kumda oynuyoruz.
Makyözün işi zor olacak galiba.
E, biraz zor olacak. Biraz zor olacak. Neyse ki yazın çekiyoruz filmi de.
Evet.
Hayırlı olsun, güzel bir film gelecek. Film hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz Görkem Bey?
E, söyleyeceklerimizi söyledik zaten.
Evet.
Güzel bir film olacak. E, senaryosu çok iyi yazılmış. E, kurulan ekip de çok iyi ekip. Oyuncu arkadaşlarımız, kamera arkası çalışan arkadaşlarımız. E, dediğim gibi çok derdi olan güzel bir hikaye. Bir memleket meselesi. E, insanlara aksettireceğiz bunu. Bence e, ilgi çekeceğini düşünüyorum.
Bir ayrılık süreci de yaşadınız. Ee, biz de sosyal medyadan öğrendik. Biraz sessiz sedasız oldu.
Evet.
Bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
İşte yazıldığı gibi abi öyle tatlı bir şekilde yollarımızı ayırdık.
Anlaşmalı bir şekilde bir boşanma oldu sanırım.
Evet evet anlaştık ya, çok görüşüyoruz da zaten. Sonuçta iki buçuk yaşında da bir çocuğumuz var.
Hı hı.
Ee, Allah izin verirse hep de görüşeceğiz yani.
Velayet annede kaldı diye biliyoruz ama doğru mudur?
Beraber, beraber bile yani ortak.
Peki, teşekkür.
Anne de, anne de kalabilir yani, hiç problem değil yani.
Teşekkürler abi.
Ha, evleri ayırdınız ama.
Problemli bir boşanma olmadı yani. Nedeni neydi?
Hiçbir problem yok ya, hiçbir hiç problem yok ya, olabilir, insanız hepimiz yani, anlaşamazsın bir yerde, ortak paydada buluşamazsın.
Özeldir ama yani.
Ee, tatlı bir şekilde ayrıldık yani.
Son olarak evler de ayrıldı galiba.
E tabi ayrılınca otomatikman evde ayrılıyor yani.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol, ben teşekkür ederim.